Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz anlatım biçimleri. Hayati Hoca ile Türkçe kanalımızda 2024 TYT Türkçe kampını bitirdik. Artık ayrıntılı konulara girip arkadaşlar onlarla ilgili önemli ÖSYM'de çıkmış soruları sizlere göstereceğim. Anlatım biçimleri her yıl mutlaka soru olarak geliyor paragraf kısmında. Arkadaşlar bakın burada 4 tane anlatım biçimi var. Bunlardan ilki öyküleme, betimleme, tartışma, açıklama. Bu 4 anlatım biçiminin dışında ÖSYM anlatım biçimi olarak soru sormuyor. Bir yıl arkadaşlar ÖSYM bir sınavda bir soruda makale ile deneme türlerini karşılaştırdı. Bu karşılaştırmada açık aleni şekilde paragrafta yer alıyordu. Yukarıdaki parçanın anlatım biçimi nedir dediğinde sevgili arkadaşlar bütün öğrenci arkadaşlarımız bunu karşılaştırma yaptı. Arkadaşlar karşılaştırma bir anlatım biçimi değildir. O yüzden konu başlıklarını buraya özellikle yazdım. Öyküleme, betimleme, tartışma ve açıklamadır anlatım biçimleri. Karşılaştırma arkadaşlar, sayısal verilerden yararlanma, benzetme, tanık gösterme, yani diğer bir ismi alıntı yapma, örnekleme, bunlar düşünceyi geliştirme yollarıdır sevgili arkadaşlar. Düşünceyi geliştirme yolları ile anlatım biçimlerini birbirine karıştırmayalım. Evet, ilk olarak öyküleme ile başlayalım o zaman. Sevgili arkadaşlar, öyküleme tasarlanmış bir olayın veya durumun hikaye edilmesidir. Adı üzerinde zaten arkadaşlar öykü, hikaye buradan çıkıyor. Yapı unsurları vardır. Yapı unsurları dediğimiz arkadaşlar bir olay veya bir durum vardır. Kişiler vardır, yer ve zaman vardır. Bu unsurların hepsi arkadaşlar her anlatımda verilmez. Ama bunlardan birçoğu arkadaşlar öyküleyici anlatımda yer alır. Öyküleyici anlatıma ne yazdık arkadaşlar buraya? Video çekimi dedik değil mi? Evet. Öyküleyici anlatım bir video çekimidir. Yani nasıl siz videonuzun veya arkadaşlar kameranızın tuşuna bastığınızda etrafınızdaki olayları kaydediyorsa öyküleyici anlatımda böyle bir kayıttır. Gelin bir tane arkadaşlar örnek okuyalım hemen. Derse geç kalmıştım. Hemen bir taksi tuttum. Taksici beni derse yetiştirmek için biraz hızlı, arabayı biraz hızlı sürdü. Önümüzde giden araç ani fren yapınca arkadan çarptık. Arkadaşlar bakın bir olay var, bir devinim var, bir hareket var, bir video çekimi var değil mi? Olaylar birbirini takip ediyor arkadaşlar. Derse geç kalmış, bir taksi tutmuş, taksiyle derse yetişmek için hızlı gitmişler ve arkadaşlar ani fren yapınca kaza yapmışlar. Burada arkadaşlar olay öyküleyici şekilde bir hikaye edinme durumu var. İşte öyküleme anlatım biçimi bu. Evet, ikinci anlatım biçimi sevgili arkadaşlar betimleme. Öyküleyici anlatımla bazen karıştırılıyor. Betimleme arkadaşlar okurun zihninde canlandırmaktır. Az önce okuduğumuz metinde de öyküleyici anlatımda zihnimizde bir şeyler canlandırıldı. Fakat betimleyici anlatımda ince ayrıntılar çok fazla girer arkadaşlar. Bu ince ayrıntılar da genellikle sıfatlarla yapar. Evet, ismin özelliğini arkadaşlar belirterek yapar. Resim çizer gibi arkadaşlar sözcüklerle resim çizme sanatıdır betimleyici anlatım. Diğer bir ismi tasvir arkadaşlar, tasvir etmektir. Bu az önceki öyküleyici anlatımı video çekimine benzetmiştik. Öyküleyici anlatım video çekimi ise betimleyici anlatım bir fotoğraftır arkadaşlar. Anı dondurarak anlatır. Bakın şimdi başımızın hemen üstünde her zaman yeşil, Bakın arkadaşlar başımızın üstünde yeşil, iğne yapraklı dallardan. Bakın normal dallardan, ağacın dalları demiyor arkadaşlar. Yeşil iğne yapraklı diyor. Bakın ayrıntısına giriyor. Örülü bir çatı arkadaşlar var. Bakın nasıl betimlemiş, nasıl sıfatlarla, ince ayrıntılarla anlatmış. Ormanın içine giden uzun ince toprak bir yol. Yani ormanın içindeki yol da demiyor. Ormanın içine giden uzun, ince, toprak bir yol arkadaşlar. Bakın yolun sıfatlarını bize ne yapmış? Yoğun bir şekilde vermiş. Daha olay bile geçmemiş. Arkadaşlar üniversite sınavlarındaki çıkan sorularda soru tipi olarak geldiğinde metinlerde öyküleyici anlatımla betimleyici anlatım birbiriyle kullanılmaya çok müsait iki anlatım biçimi olduğu için hangisi ağırlıklı olarak kullanılmıştır diye arkadaşlar anlatım biçimlerini sorarlar. Burada dikkat etmemiz gereken hangisinin daha ağır bastığıdır. Eğer çok fazla ince ayrıntıya girmiş sıfatlarla anlatıp arkadaşlar kafamızda bir resim etme durumu varsa bu betimlemedir. Ama olay odaklıysa, arada bir betimleme yapmışsa, olay etrafında birleşiyorsa arkadaşlar o öyküleyici anlatımdır. İkisini birlikte de sorabilir. Hem öyküleme hem betimleme şeklinde sınav soruları da ÖSYM'de geldi. Çünkü ikisi birlikte kullanılmaya çok müsait iki anlatım biçimi. Arkadaşlar anlatım biçimlerinden açıklama diğerlerinden çok farklı. Hani öyküleyici anlatım, betimleyici anlatım bir olay etrafında bir sanatsal metinde yer alan anlatım biçimi iken açıklama arkadaşlar direkt bilgi vermek üzerine kurulan bir anlatım biçimi. Yani ciddi ciddi bilgi alırsınız. Tanımlamalar olur arkadaşlar. Başkalarının sözleri olur, örnek olur arkadaşlar, sayısal verilerden yararlanır. Bakın makale ispatlama gereği duyulan bilimsel metinlere denir. İlk makale Tanzimat döneminde verilmiştir, yazılmıştır. İsmi Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi olan eser ilk makalenin örneğidir. Dediğimde arkadaşlar bu direkt bir bilgi aktarımı olduğu için bunun arkadaşlar anlatım biçimi açıklama oluyor. Açıklama anlatım biçiminde arkadaşlar bilgiyi verir, geçer, kişiyi bilgilendirir. Ama tartışma anlatım biçimi arkadaşlar onunla birlikte karıştırılan iki anlatım biçimi. Tartışma anlatım biçiminde bilgiyi verip geçmez arkadaşlar. Karşılıklı bir konuşma havası vardır. Soru cevap yöntemini kullanır ve sizi inandırmaya çalışır. Açıklama anlatım biçiminde arkadaşlar inandırma durumu söz konusu değildir ama tartışmada arkadaşlar okuru inandırmak, yazar bir kamuoyu oluşturmaya çalışır. Mesela bana göre deneme çok güzel bir tür. Sizce de öyle değil mi? Yazarın duygularını anlattığı, ispatlama gereği duyulmayan bir tür bence. Arkadaşlar dediğinde şuradaki soru arkadaşlar yoluna gitmesi, bence bana göre ifadelerini kullanması, sizi de ona inandırmaya çalışma kaygısı vardır tartışmacı anlatımda. Bunlar açıklama anlatım biçiminde yoktur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anlatım biçimlerini anlatırken özellikle öykülemeyi betimleme ile açıklamayı tartışmayla arkadaşlar karşılaştırarak anlattım ki bunları daha iyi anlayın diye. Bunlarla ilgili ÖSYM'de çıkmış sorularımız da ilerleyen günlerimizde gelecek. Hayati Hoca ile Türkçe kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.